Merhaba retro oyun severler, yine bir gelen kargo videosu yapmak için kamera arkasındayım. Bu seferki paketimiz Çınar Temuçin'den, yani Commodore Gen T R'den Fitzgerald olarak tanıdığımız arkadaşımızdan geliyor. Kutunun içinde geçtiğimiz hafta kendisinin Commodore Gen T R'deki ilanından görerek satın aldığım bazı retro oyunculuğa dair ve retro sayılamayacak oyunculuğa dair bazı ekipmanlar var. Onun dışında da kendisinin eklediği bir hediye var. E, İsterseniz lafı çok uzatmadan koliyi açıp e, neler almışım, kendisi de hediye olarak ne göndermiş bir görelim. Gördüğünüz gibi büyük paketin içerisinden gazete kağıtlarıyla etrafı desteklenmiş iki tane küçük paket çıktı. Bu da tabii ki güzel bir şey çünkü kargo kolisinin özenle hazırlandığını gösteriyor bana. Eğer bu küçük paketlerin içi de güzelce desteklenmişse, Gökhan abinin yolladığı kargoyu da sayarsak, bundan önceki koli açılışı videomdaki kargoyu da sayarsak, kötü paketlenmiş kolilerin neslinin tükenmekte olduğunu düşünmeye başlayacağım ve bunu, bu beni gerçekten mutlu edecek. Şimdi sağdaki büyükçe olandan başlayıp e, paket açılışına, yani koli açılışına devam edelim. İki paket de çok güzel bir şekilde bu havalı baloncuklu naylonlarla içeriden desteklenmişti. Gösterdiği özenden dolayı bir teşekkür ediyorum önce. Daha sonra asıl teşekkür edeceğim noktaya geliyorum. O da bu Nintendo altmış dört kolu arkadaşlar. Bu satın aldığım şeyler arasında yoktu. Bunu kendisi hediye olarak yollamak istedi. Aslında bana Nintendo altmış dört oyunu ya da Nintendo altmış dört e, kolu arasında bir tercih yapabileceğimi de söyledi. Açıkçası Nintendo altmış dört kolunun fazlası hiçbir zaman zarar değildir. Çünkü e, oyunların neredeyse tamamı analogla oynanmasına rağmen e, orijinal kolların dahi hemen bozulabilen analogları var. Bununki gayet diri durumda, gayet sağlam durumda. D-pad'i ve e, diğer tuşları da aynı şekilde. Kablosunda herhangi bir kırık çıkık bir şey yok. Çatlak, kopuk, herhangi bir yıpranma belirtisi yok. Ve sürpriz olarak da, bu gerçekten sürpriz bu arada, e, bir hafıza kartı var. Orijinal e, controller pack var içinde bir tane. E, o hafıza desteği olmayan oyunları e, kaydetmek için kullanılıyor. Eğer bunu tabii ki yanlışlıkla yolladıysa kendisine geri yollamam gerekecek ama eğer hediye olarak yolladıysa bunun için de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Şimdi de satın aldıklarıma geçelim. Aslında bunlar için de bir teşekkür etsem iyi olur. Çünkü e, ilandaki fiyatlardan biraz da düştü kendisi sağ olsun. E, şu şekilde bir, bir adet Logitech F yedi yüz on e, kablosuz P C kolu var. Sanırım sensörü de içerisinde. Evet, şurada görmüş olduğunuz sensörü.
Açıkçası P C için yapılmış en iyi gamepad'lerden biri arkadaşlar. Ama e, çok uzun süre kullandığımı söyleyemem. Ama genel olarak e, en ucuzundan en pahalısına kadar Logitech kollarda beğendiğim nokta D-pad ve e, tuşların hassasiyeti e, ve gayet güzel bir ergonomisi var arkadaşlar. Neredeyse PlayStation iki kollarından bile veya PlayStation üç kollarından bile daha rahat olduğunu söyleyebilirim. E, bu birincisiydi. Daha sonra bu PlayStation bir oyunu var. Bee Movie. Hani çok harika bir oyun değil ama açıkçası e, koleksiyonumda olmayan bir oyun ve B-Movie'leri, yani B sınıfı filmleri de sevdiğim için neden olmasın deyip satın aldım. Ee, yine filmle aynı bundle'da gelen, yani aynı e, grup içerisinde gelen e, PlayStation bir kollarımız var analoglu. Geçenlerde arkadaşlarla da konuşuyordum. Elimde analoglu PlayStation bir kolu aslında çok az varmış diye. E, forumdan birinden denk gelmesi, denk gelmesi çok iyi oldu. Çünkü her zaman her satıcıya güvenemiyoruz internette gördüğümüz. Söz konusu oyun kolları olduğunda da çok yıpranmış şeyler yollayabiliyorlar. Gayet güzel analogları var arkadaşlar. Şu omuz tuşlarında biraz e, sertlik hissediyorum gibi ama e, eğer bir sıkıntı varsa zaten buradaki sertlikler lastik kaymasından falan oluyor. Çok rahat bir şekilde düzeltilebilir. Onun dışında herhangi bir kusur görmüyorum bu kollarda da. İki adet de e, PlayStation hafıza kartı var. Açıkçası bu hafıza kartlarının orijinalliği e, nasıl anlaşılır pek de bir fikrim yok ama e, çalışıyorlarsa şimdilik bir sıkıntı da yok. Gördüğünüz gibi iki güzel renkte, sarı ve turkuaz renginde. Bir de <laughs> adını anmasak da olur, bir adet PlayStation bir, iki ve sanırım üçte de kullanabileceğiniz bir kompozit kablo var. Yani bunları eğer televizyonunuzun kompozitten başka bir şansı yoksa kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Ee, kullanmanız gereken şey en adilerinden de olsa o gri SCART kablolardan almak. Çünkü söz konusu kablolarla eğer televizyonunuzda SCART varsa ve R G B destekli bir SCARTsa çok harika görüntü alabiliyorsunuz. Adilerinde biraz parazit de olabiliyor ama inanın bu kompozit kablolardan kat kat iyidir. Bunun varlığını bile unutmuşum açıkçası. Yoksa hani bu da mı hediye bilmiyorum. Ee, lotta var mıydı? Benim bu PlayStation bir lotunu almamın nedeni açıkçası e, kollar ve B-Movie'ydi. Videonun e, koliden çıkanlarla ilgili kısmının sonuna geldik arkadaşlar. Siz koliden çıkanlara şöyle genel bir bakış atarken ben size aslında başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. O da e, Serkan arkadaşımın kız arkadaşı Gülfer'le birlikte açtığı oyun kanalı.
Kanalda Serkan ve Gülfer'in genel olarak güncel oyunları oynarken verdikleri tepkileri, karşılıklı iddialaşmalarını ve komik yorumlarını bulabilirsiniz. Kanalın adı Oyun Laboratuvarı ve maalesef bu isimde birkaç kanal daha var arkadaşlar. Ee, doğru kanala ulaşmak için e, video ve detaylardaki linkleri kullanabilirsiniz. Kanalın içeriğini güncel oyunlarla da sınırlamamışlar. Bazı retro oyunları da gayet eğlenceli tepkiler eşliğinde oynamaktalar. Kanalda ayrıca e, konsolların soft mod yapımına dair teknik videolar da var. E, yani demem o ki oldukça çok yönlü bir kanal. E, güncel, e, retro, teknik ne ararsanız var. E, kendileri de sempatik kişiler zaten. Yani kısaca e, bu güzel kanalı görmenizi, abone olmanızı, beğeni ve yorumlarınızla destek olmanızı çok isterim. Buraya kadar videoyu kapatmadan izleyenlere çok teşekkür ediyorum ve şimdi sizi Oyun Laboratuvarı'nın tanıtım videosuyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ay!
Shoryuken'le bitirmeyi çok seviyorum ya.
Sert defans. Ay! Kaçırmayın. Hayır, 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 hayır. Aa! Aa!
Allah Allah, biliyorum, bırak işte.
Ya bir şey yap.
Ya o
Aa!
erkek güzeli Sefil Bilal'in baskısıyla. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun?
Ne bileyim, nereden geldi o laf?
Ne bileyim ben.
<laughs> Orayı bıdır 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 geçersin ya.